Arkadaşlar bugün koyaz, boyayla suyu.
Boya.
Boya ile su var ve resim yapacağız.
Ve resim yapacağız bugün. Evet.
Ulele, ulele.
İlk olarak sulu boyamızı böyle koyuyorum. Sonra suyumuzu koyuyoruz tabii ki.
Ben ya.
Sonra guaj boyalarımızı koyuyoruz ve iki tane fırçamız var. Bir tane mavi, bir tane de siyah. Böyle boya yapacağız ama kızlar siz nasıl yapacağınızı biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Hayır, bilmiyorsunuz. Buna böyle batırmayacaksınız.
Biliyorum.
İlk önce suyumuza böyle batıralım. Fırçalarımızı batıralım hemen. Suyumuzu hadi. Evet. Tamam, çıkartabilirsiniz. Şöyle alalım. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Alıyorum şimdi bu suyu. Sonra sulu boyamızı getirdik. Ve hangi renk? Hayır, siyah renk. Siyah renk yasak. Siyah renk ve kahverengi renk yasak, tamam mı? Onun dışında başka renkler kullanıyorsunuz. Çünkü yoksa resminiz berbat olur. Hadi al.
Tamam.
Batır. Bu bak, bununla bu renk yasak, tamam mı Adalila?
Mavi.
Evet, yasak değil o. Evet adam ama dur bekle, sen ne yapacaksın?
Suya bakın.
Hangi resmi yapacaksın?
Bir.
Fil. Tamam. Ada fil yapacakmış. Sen ne yapacaksın Lila?
Ben de güneş yaptım. Güneş.
Tamam, hangi renk lazım o zaman güneş için?
Suyu.
Evet, hadi bakalım. İlk önce kim yapmaya başlamak ister?
Ben.
Sarıya batırdın mı Lila?
Evet.
Tamam, ilk önce nasıl yapacaktık? Yuvarlak mı, üçgen mi?
Vay vay.
Evet, aferin. Bir tane daha sarıya batırabilirsin bebeğim. Evet. Ada sen de başla bakalım. Hangi renk seninkisi?
Buna mı? Mavi.
Tamam, ilk önce kafa yap. Tamam.
Ben bir de bunu yaptım.
Filin. Çok güzel.
Ben yaptım.
Çok güzel olmuş. Şimdi sen de ne yapacaksın biliyor musun? Filin böyle burnunu çizeceksin ama böyle kocaman hortum gibi. Nasıl yapacaksın peki onu biliyor musun? Hiç çizdin mi?
Sulu.
Evet, böyle su fışkıracak biliyor musun? Evet Lilo, sen yaptın mı?
Evet.
Çok güzel yapmışsın. Ay sen, çok güzel yapıyorsun. Hadi bak, buna böyle bir sürü bir sürü daha ekleyeceksin böyle. Evet, ne çizdin?
Bir. Desteği de oluydu.
Evet, çok güzel oluyordu. Hadi bakalım.
Bir tane daha sıyacağım.
Oo, minik minik yuvarlak.
Bir tane.
Evet, hemen veriyoruz. Lila'ya sarı renginde batırıyor batırıyor. Birazcık istersen suya batırabilirsiniz kızlar. Batır, sonra bana getir. Tamam. Sen de batır. Bak sarı renge de batırabilir. Ay. Tamam, bir şey olmadı. Hadi mavi renge batır ablacığım şimdi sen de mavi renk.
Ama suya batırmayayım.
Bak burada birazcık koyu mavi var. İstersen onu da batırabilirsin. Aa, bir şey söyleyeceğim. Biz nereye gitmiştik kızlar?
Masalaya.
Hayır, hayvanat bahçesine gitmiştik hani ya.
Hayvana!
Bir de yanına ne diyeyim?
Ne çizeceksin?
Kiyas.
<coughs> Tamam. Kiraz aynı küpe gibiydi ya, değil mi?
Evet.
Evet, çok güzeldi. Peki Ada, sen ne yaptın şimdi?
Bir.
Fil mi yaptın?
Bak.
Ay çok güzel olmuş ama filin böyle kocaman kocaman şişko şişko bacakları vardı değil mi? Göbeği de vardı böyle kocaman.
Evet. Bak.
Evet.
Bak.
Ay, çok güzel olmuş ya. Çok beğendim.
Bir daha düşmeyeyim.
Evet, bir tane daha.
Sonra da yanına neyli de aynı. Büyük büyük pastaya vardı.
Bence çilekli.
Allah büyük büyük pastaya vardı. Onu da yapayım mı?
Yap.
Kırmızıya bandırayım.
Evet. Tamam. Evet. Aa, birazcık suya batırman lazım bence.
Anam.
Dur hayır. İlk önce birazcık şöyle su. Sonra şöyle birazcık sıkalım çünkü her yer berbat olmasın. Evet. Turuncu rengim. Ay turuncu dedim ya. Kırmızı rengi aldık ve L yapıyor. Ada.
Dodaman dodaman pastayı da vardı.
Ay çok güzel olmuş peki.
Dodaman dodaman pastayı da vardı.
Evet.
Ama
Ne oldu?
nasıl yaptı be?
Bence ne yap biliyor musun Ada? Yeşil rengi al, buradaki yeşil rengi ve çimen çiz. Yeşil yeşil. Sen ne çiz biliyor musun? Bence sen bir bulut çiz.
Benim bileyim anne.
Çok güzel olur mavi mavi. Bak burada mavi renk burada.
Anne bilime bileyim.
Tamam.
Burnusu da dodaman dodaman vardı.
Tamam. Filin saçları var mıdır?
Biraz da suya bandırayım.
Tamam. Filin yok mudur?
Yoktu.
Kulakları vardı ama değil mi? Böyle kocaman kocamandı. Aferin Liloş'um. Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Hangi renge batırmak istiyorsun? Evet.
Yaptım bilimi bile.
Batırıyor ve hangi renk Hulya?
Bilimi yaptım bile.
Evet.
Ay ağzını unutmuşsun.
De. Oy ağzını unutmuşsun ya.
Allah koyu yeşille.
Bak biraz evet. Nasıl yapıyorduk peki ablacığım fırçayı böyle yaptıktan sonra?
Güzel yeşille yap.
Evet, aferin. Elimizi zaten yıkayacağız.
Allah nasıl desin? Allah nasıl desin? Allah alır mısın suyu?
Bakayım ne çizdin peki sen, söyleyebilir misin?
Allah suyu alır mısın?
Olabilirim.
Allah ben çimen disebileyim bence çimen.
Çimen ben size göstereyim mi nasıl çizeceğinizi? Ver. Hayır, kardeşine çizmene gerek yok. Bak ilk önce suya batırıyorsun. Sonra şöyle şöyle temizleyebiliyoruz. Sonra da hangi renk istiyordun? Yeşil. Yeşile böyle böyle batırıyoruz.
Ben de.
Sonra da bak şöyle şöyle çimen yapıyorsun. Şöyle şöyle. Al yap bakalım. Evet çok güzel oluyor. Yeşil yeşil. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum ya.
Sen ne yapıyorsun peki? Ay kocaman kulaklarını çiziyorsun da çok güzel olmuş.
Ama ben de aslında çizebilirim.
Tamam sen de çiz. Ablacığım sen de bir hayvan çizmek ister misin? Mesela kedi.
Aslanlar kırmızı olur.
Evet aslanlar kırmızı olur. Ama ilk önce renkler... Hangi renk istiyordun bu arada sen? Biliyorum.
Kırmızı istiyordum.
Kırmızı mı istiyordun? Tamam. Renkten renge geçiş yaptığımız zaman kızlar suya batıralım.
Ben yaptım bitirdim bile.
Evet suya batıralım. Çünkü yoksa renkler birbirine karışır ve çok kötü bir renk olur, tamam mı?
Allah nasıl diziliyor?
Ne?
Su dediysene abla.
Aslan. Su getireyim ablacığım tabii ki.
Saçta üstünde.
Tamam ablacığım. Birazcık şöyle kırmızı alalım.
Anam ağzısını da
Ne çizecektin Liloş sen? Otur. Otur Liloş'um. Ne? Ne çizecektin? Aslan mı? Bir tane yuvarlak çiziyorsun buraya. Yuvarlak çiz böyle. Kocaman bir yuvarlak çiz ama çok da kocaman olmasın. Evet tamam. Yeter ya o kadar. Dur bekle. Ver. Birazcık şöyle de yapalım.
Allah'ım boyayı unutmuşum.
Tamamdır. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Şöyle şöyle yapıyorsun aynı bir çiçek gibi. Yap bakalım bir sürü. O da aslanın böyle yeleleri oluyor. Yani saçları. Anladın mı? Evet Loşu, Adoşum. Sen ne yapıyorsun şimdi? O kulaklarını boyuyor.
Anne yaptım. Tane
Tamam. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Ver bakalım o rengi.
Tadı siliyoruz şimdi boyaya bak.
Evet. Şimdi böyle bir sürü bir sürü alıp şöyle içini böyle boyayacaksın, tamam mı bunların?
Yaptım ben bile.
Şöyle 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 şöyle, tamam mı?
Tamam. Abla suyu dediysene.
Getirebilirim aşkım. Bence sen başka renk yapman lazım Adoş.
Abla bana desin.
Tamam mı? Hadi başka renk yap. Hangi renk istersin mesela? Turuncu olabilir mi?
Evet.
Şurada mesela bak kenarda saklanıyormuş ya bizden. Uy. Ado, ay Liloş. Bakın arkadaşlar ne oldu? Benim dediğim oldu işte. Ama bir şey olmaz. Temizleyebiliriz çünkü. Hadi bakalım ben bir şöyle batırıp temizliyorum. Evet Adoş'um. Tamam temizledim. Şimdi ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk kızlar? Evet aferin. Arkadaşlar.
İkisini de böyle düğündü düğündü yapayım.
Tamam. Evet arkadaşlar biz eğlenmeye devam edelim ve resimlerimizi çizmeye devam edelim. Siz de videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne oldu? Aa, inanmıyorum. Görüşürüz. Ne oluyor? Ada. Görüşürüz.